Ha, blöf yapıyor. Sadece blöf. O beni çok sever.
Sen bir haydutsun Rick. Akıl dışı davranıyorsun, saplantılısın. Torunlarını çok seviyorsun, onları kurtarmaya geldin. Seni öldürmeye geldim dostum. O benim orijinal Summer'ım bile değil.
Aman tanrım, blöf yapmıyor. Blöf yapmıyor.
Rick.
İkimizi de vur o zaman. on sekiz metre mesafe, yirmi milimetrelik plazma tabancası. İlk atışım iç organlarını eritir ve seni yaralar. İkinci silah geri teper. Onu vurmanı beklersem risk en aza iner. Ki öyle yapmanı istiyorum zaten.
Siktir oradan.
Ya da onu bırakırsın ve seni daha hızlı bir ölümle ödüllendiririm. Çünkü onu seviyorsun. Çünkü bu bana açık atış şansı sağlayıp ölümünü az acılı hale getirecek. Ama daha yavaş öleyim diyorsan bana uyar. Bunun için tek yapman gereken kızı öldürmek. Tamam mı?
Senden nefret ediyorum.
Benim meselem değil.
Yeter artık, silahını indir Rick.
Morty bunu anlayamayacak kadar aptal olduğunu biliyorum ama şu an işin içine sıçma salak oğlum.
Ablamı öldürmene izin vermeyeceğim. Bırak o silahı.
Onu öldürmeyecektim seni salak geri zekalı.
Ha?
Amacım onun böyle düşürmesini sağlamaktı. Gerçekten de düşürmüştüm. İnanılmaz bir salaksın Morty.
Morty seni yarak kafalı.
Cidden salaksın Morty. Resmen hepimizi öldürteceksin.
Bunu nasıl yaparsın?
Bir çuval inciri berbat ettin.
Sen tam bir geri zekalısın Morty.
Tanıdığım en aptal insansın.
Tam bir salaksın.
Her şeyi berbat ettin.
Bunu yapamazsın.
Kimmiş geri zekalı sürtük?
Morty ona daha yeni kavuşmuştum.
<laughs> Bu inanılmaz Morty, vay canına. Pekala, işi bitirelim. Aferin Morty. Hadi gidelim çocuklar.
Ne? Bu nasıl oldu?
En eski Rick numarası.
Sahte silah açmazsa girdiğinde beni vur. Dahice.
Evet. E, iyi ki o notu görmüşüm.